Ne demiş bu konu hakkında?
Derbiyle dönüyor. Bayram öncesi Beşiktaş Galatasaray'ı ağırlarken siyah beyazlar kendilerine ait namağlup şampiyonluk unvanını korumaya çalışacakken Galatasaray ise serisini sürdürüp şampiyonluğa bir adım daha yaklaşmak istiyor. Birkaç günlük aranın ardından mecbur işimizin başına dönüyoruz. Bu gündemde maçlar ne kadar izlenecek bilemiyorum ama analize başlayalım. Süper Lig'de 134.
Yani adam doğru söylüyor. Ne desin? Adamın da işi bu sonuç olarak yani.
kez karşı karşıya gelecek iki takım daha önce karşılıklı maçlarında Beşiktaş 39 galibiyet alırken 43 maç berabere bitmiş, Galatasaray'da 51 maçı kazanmıştı. Beşiktaş'ın evinde oynadığı maçlarda ise ufak bir farkla üstünlüğü bulunuyor ve maç başına atılan golün de 2.29 olduğunu görüyoruz. Yani Fenerbahçe Galatasaray maçındaki kadar golsüz bir maç beklemeyeceğimizi söyleyebilirim. İki takımda da cezalı yok ama sakatlara zaten takım takım konuşurken geleceğiz.
Harbi mi lan empati?
Ondan önce birkaç bilgi vermek istiyorum. Beşiktaş genelde gollerini 31-45 arası atarken Galatasaray ise ilk 30 dakikada ya da ikinci yarının başında atıyor. Ve iki takım da en çok son 15 dakikalık periyotta gol yiyor. Bu da özellikle Galatasaray'ın maçın ve devrenin başlarında daha atak olduğunu, sonrasında birazcık yorulduğunu gösteriyor. Aynı zamanda Galatasaray duran toplarda etkili ancak doğrudan bir frikik golü yok. Kornerden 7, frikikten 7 ve taçtan 3 tane en direkt şekilde gol buldular. Beşiktaş ise kornerden sadece 3 gol atabildi. Taç ve serbest vuruş golü yok. Hatta toplam 10 tane duran top golü yediler. Bu konuda ligin alt sırasındaki zayıf takımlarla yarışıyor Beşiktaş. Bu duran top detayını da şuraya da bağlamak lazım. İlk maçta biliyorsunuz kilidi açan gol yine duran toptan gelmişti Galatasaray'da. Aynı zamanda lig içindeki genel istatistiklere baktığımızda Beşiktaş ligin en çok pas yapan takımı ve en az kart gören takımı. Zaten en çok topla oynayan takım da Beşiktaş ve ilk maçta %61'e 39'luk bir topla oynama oranıyla oynamıştı Beşiktaş. Buna rağmen çok fazla üretememişti ve gol beklentisi Galatasaray'ın 1.99 iken Beşiktaş'ın sadece 0.59'da kalmıştı. Gol beklentisi demişken sezon boyunca takımların beklenen gollerine de bakalım. Beşiktaş 44,32'den 39 gol atarken Galatasaray 59,11'den 66 gol atmış. Yani Beşiktaş bitiricilik konusunda bayağı bir sıkıntı yaşıyor ancak Galatasaray'da bulduğundan fazlasını atıyor. Burada gerçekten forvet kalitesinin farkını görebiliyoruz. Aynı zamanda iki takım da kalesinde beklenenden az gol yemiş. Bu da kaleci performanslarını öne çıkarıyor. Peki Beşiktaş Solskjaer geldikten sonra nasıl bir oyun oynuyor? Geçelim. Ole Gunnar Solskjaer'in gelişiyle beraber Beşiktaş'ın oyununda önemli bazı değişiklikler oldu. Hoca kendi oyun anlayışını mevcut oyuncu grubunu aşılamaya çalışsa da çoğu oyuncunun profilinin uyumsuz olması aslında büyük bir problem yaratıyor.
<clears throat>
Hocanın
Evet, Beşiktaş'ın cidden duran toplara çok dikkat etmesi lazım.
ve oynatmaya çalıştığı oyunu konuştuktan sonra oyunculara da geçeceğiz. Solskjaer aslında takıma geldikten sonra kısıtlı kadro nedeniyle çok fazla büyük değişiklik yapmadı. Takım 4-2-3-1 formasyonuyla oynamaya devam ediyor. Sağ bekte genelde Svensson tercih etse de Svensson'un eksikliğine Tayyip Talha da süre bulmuştu. Ve ikisi olduğunda da oyun kurarken Beşiktaş'ın üçlü bir şekilde geride dizildiğini görüyoruz.
Evet, zaten çoğu insanın düşüncesi o kanka. Yani anormal bir hakem performansı bekliyor insanlar ki sırf bu Gündem dağılsın, gündem değişsin vesaire diye çoğu insanın düşündüğü şey o zaten.
Yani oyun kurulumunda 3-2-5 şeklinde dizilen Beşiktaş top rakibindeyken ise onları 4-2-4 şeklinde karşılıyor. Tabi burada Tayyip Talha olduğu için hücum bindirmeleri çok da verimli olmadığı için o birazcık daha 3.
Sol alttaki chat'i biz küçültmüştük ya. Sonra değişik şey yapmadık.
stoper gibi geride kaldı. Svensson ise yer yer Rashica'ya bindirme yapan bir bek rolünde görev alıyordu. Ön bölgede ise Van Bronckhorst'un çok fazla verim alamadığı Joao Mario'dan biraz daha verim almaya başladı Solskjaer. Oyuncu sol kanatta yerleştirirken birazcık serbest bir rolde Rafa Silva ile de aslında dönüşümlü merkeze yakın şekilde oynatıyor.
Aleykümselam Göktuğ, hoş geldin.
Hatta ikisinin sık sık yer değiştirdiğini görüyoruz. Bu iki serbest oyuncuyla birlikte Beşiktaş ileride daha fazla pozisyon yaratmaya çalışıyor. Sol bekten bindiren Masuaku da özellikle Joao Mario'nun açtığı alandan bindirerek genellikle hücumları ortayla ya da pasla bitirmeye çalışıyor. Solskjaer geldikten sonra değişen en büyük şeylerden bir tanesi herhalde takımın daha çok önde basması ve daha savunmanın önde kurulması olarak söyleyebiliriz. Rakipten 3. bölgede topu hızlıca kaparak hemen rakip kaleye doğru gitmeye çalışan bir mentalite oluyor. Özellikle Gedson'da bu konuda büyük bir sorumluluk düşüyor diyebiliriz. Ancak aynı
Oğlum ne yapmış lan bu kafasına?
mentalite oluyor. Özellikle Gedson
Bu ne kanka?
bu konuda büyük bir sorumluluk düşüyor diyebiliriz. Ancak aynı zamanda takımın da en büyük sorunlarından bir tanesi bu. Baskılı, hızlı geçişler yapılmak istenen bir oyun oynamaya çalışılıyor fakat birkaç oyuncu haricindeki diğer oyuncular bu konuda yetersiz kalıyor. Gedson, Rashica gibi oyuncular özellikle bu geçiş oyununa daha uygunken Immobile ve Joao Mario bu tarz oyunlarda birazcık daha ağır kalabiliyor. Bu da rakibin baskıyı kolay kırmasına neden oluyor. Rafa Silva ve Joao Mario özellikle top takımdayken öne çıkarken karşılama anlamında yer yer takımı eksik bırakabiliyorlar.
Merhaba Enes, hoş geldin.
Buna ek olarak en büyük sorunlardan birisi de merkezde Gedson'un yanında Oxlade-Chamberlain'in oynuyor olması. Hocanın geldikten sonra en büyük dokunuşlarından biri o oldu. Çünkü Amir Hacı Ahmetoviç kiradan gelmesine rağmen Ox'u Gedson'la birlikte oynatıyor. Ve çoğu maçta da Oxlade-Chamberlain'in performansı taraftar tarafından da tepki çekiyor ve kendisinin alışık olduğundan farklı bir rolde oynadığı için o da kendisinden bekleneni tam olarak veremiyor. Hoca muhtemelen top takımdayken ayak kalitesinden faydalanmak ve topu savunmadan driblingle daha iyi çıkarabilmek için tercih ediyor. Fakat bu konuda da takım istenilen performansı ortaya koyamıyor. Merkezi iyi kapatan takımlara karşı bu kadar ayağı iyi olan oyuncu varken bile iyi bir set oyunu ortaya koyamıyor Beşiktaş ve çoğu atak Masuaku'nun isabetsiz ortalarıyla son buluyor. Tabii ki bir de
Enes sakin ol abi.
bir bitiricilik sorunu olduğunun altını çizmek lazım. Demin zaten söylediğim beklenen gol istatistiğinden de bunu anlayabilirsiniz. Ceza sahasına sık sık girilse de net gol fırsatları değerlendirilemiyor. Bu konuda da zaten özellikle Immobile eleştiri yağmuruna tutulan bir isim haline geldi.
Evet abi, Immobile gerçekten yani.
Bahsettiğim gibi Solskjaer hızlı bir şekilde kaleye gidilmesini istediği için Beşiktaş topa daha az sahip olduğu maçlarda daha başarılı oluyor. Bu da aslında bu kadar fazla teknik ve topsuz oyunda etkisi düşük oyuncu varken biraz garip olabiliyor.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Rakip çok fazla toplu oynayıp hata yaptığında geride boşluklar verebiliyor. Beşiktaş da bu oyunla en azından bu boşlukları değerlendirebiliyor hızlı bir şekilde. Zaten sezon boyunca Beşiktaş'ın başarılı olduğu maçlara bakarsanız ya kendi denginde ya da kendinden daha güçlü takımlara karşı daha etkili oyunlar oynadığını ya da daha kolay sonuca gittiğini gördük. Yani kadro yapısının toplu oynamaktan ziyade geçiş oyununa daha yatkın olduğunu söyleyebiliriz. Madem böyle Beşiktaş neden topa çok fazla sahip oluyor derseniz Rakipler topu Beşiktaş'a bıraktığı zaman biliyor ki Beşiktaş'a karşı savunmak daha kolay olacak. O yüzden son Konyaspor maçına bakarsak mesela Beşiktaş topa daha çok sahipti. Set oyununa zorlandı. Ancak bir türlü rakip 9 kişi bile kalsa gerektiği kadar savunmayı açamadı. Merkezden pozisyonlara bulamadı ve kanattan birçok orta deneyerek tehlikeli olmaya
Tamam Abdü'ye ulaştım.
Tamam.
çalıştı. Ancak bunlar da pek fazla etkili olamadı. Dolayısıyla eğer bu maçı Beşiktaş kazanacaksa muhtemelen Galatasaray'ın daha fazla topa sahip olacağı ve Beşiktaş'ın geçişler arayacağı bir şekilde olacak diye tahmin ediyorum. Peki Beşiktaş'ta son durum ne? Oyuncular ne durumda? Hangi oyuncular ilk 11'de oynayabilir? Oraya geçerken futbola akıl katma yolculuğumuzda kanala abone olursanız sevinirim. Önce sakatlardan başlayalım. Svensson'un sakatlığını atlattığı ve derbide oynayabileceği söyleniyor. Mert Günok bildiğiniz gibi milli takım kampından ağrılar nedeniyle ayrılmıştı. Ancak onun da ciddi bir durumu olmadığı ve derbide oynayacağı konuşuluyor. Öte yandan Beşiktaş'ın İstanbulspor ile oynadığı hazırlık maçında Rafa Silva ve Oxlade-Chamberlain sakatlanarak oyundan çıkmışlardı. Ancak ikisi de yine oynayabilecek gibi duruyor. Felix Uduokhai de bildiğiniz üzere bir sakatlık yaşamıştı. Onun da en erken Mayıs'ta dönmesi bekleniyor. Dolayısıyla o olmayacak. Onun haricinde Necip, Bahtiyar, Emrecan ve Emir Yaşar da sakatlar listesindeki oyunculardı. Tüm bunları değerlendirdiğimizde kalede Mert olması kesin olarak gözüküyor. Son anda bir sakatlık sıkıntısı çıkmazsa. Savunma dörtlüsünde Svensson'a geri dönülecektir. Emirhan Paulista ikilisi olacaktır ve Masuaku da tabii ki sol bekte yerini alacaktır. Merkez ikili de Gedson Oxlade-Chamberlain ikilisi olacak gibi duruyor ancak burada bir sürpriz olup da Amir Hacı Ahmetoviç'e dönebilir hoca. Onun da notunu düşmek lazım. Sol kanatta Joao Mario, sağ kanatta Rashica, 10 numarada Rafa Silva'yı göreceğiz gibi duruyor. Santrafor pozisyonunda ise Immobile herhalde devam edecektir. Özellikle tecrübesiyle böyle bir maçta faydalanmaya çalışacak diye düşünüyorum.
Yani başka kimi koyacak ki?
Sence kim oynamalı diyorsan geçiş için Semih çok daha mantıklı. Üstelik Ümit milli takımdan da formda dönüyor. Tabii uzun bir zamanı oldu Beşiktaş'ın ve çok fazla milli takıma giden oyuncusu da yok.
Immobile'yi kesmez ya.
O yüzden iyi bir şekilde Solskjaer'in hazırlanmış olabileceğini, bu maça özel plan yapmış olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi Beşiktaşlar için önemli bir maç. Çünkü biliyorsunuz Süper Lig'de namağlup şampiyon olan tek takım Beşiktaş'tı ve Galatasaray şu anda sadece 9 hafta kala buna aday. O yüzden de Beşiktaş Galatasaray'ı mağlup etmek isteyecektir. Peki Galatasaray'da durumlar nasıl? Galatasaray nasıl bu maçı kazanabilir? Oraya geçelim. Sezon başında 4-2-3-1 formasyonuyla sahaya çıkan Galatasaray ilerleyen haftalarda 3-4-1-2 sistemine geçmişti. Ancak sakatlıkların artmasıyla birlikte tekrar dörtlü savunmaya dönmüştü. Ara transfer döneminde yeni katılan oyuncularla birlikte yine mi üçlü oluyor derken AZ elenmesi sonrasında tamamen Süper Lig'de dörtlüye dönmüştü Galatasaray. Önceki analizlerde de çok fazla Galatasaray'dan bahsettik zaten. Dizilim değişse de oyun anlayışı sabit kalıyor Galatasaray'da. Her iki formasyonda da baskı düzeni 4-2-4 şeklinde rakiple eşleşecek şekilde kuruluyor ve rakip sahada agresif bir pres uygulanıyor. Galatasaray bu baskıyla top kazandığında rakip kalede tehlikeli pozisyonlar üretmeyi başarıyor. Ancak hem yoğun fikstür hem de dar rotasyonun yol açtığı fiziksel yorgunluk ve merkezde yalnızca iki oyuncunun bulunması nedeniyle presin yoğunluğu azaldığında rakipler bu baskıyı rahatça aşabiliyordu. Ki kontradan da çok fazla pozisyon verebiliyordu Galatasaray ki bu noktada da Beşiktaş Galatasaray'ın bu zaafından yararlanabilir. Zaten 4-2-4 ile baskı yapan takımların sıkça yaşadığı bir
Bir şey değil mi? Direkt bu arada bence böyle çıkar ya Okan Buruk.
problem bu. Fakat artık Galatasaray'da
Bir acaba şey var kafamda. Ulan acaba Sara ya da Torreira'yı kesip Lemina'yı oynatır mı diye bir düşünüyorum ama zannetmiyorum. İkisinin yani Lemina'yı oynatacağını.
Tek kulvara düştüğü için bu konuda biraz daha rahat. Zaten milli aradan çıkıp gelen bir Galatasaray var.
Eyvallah Tunç kardeş, sağ olasın.
Oyuncuların çoğu yine dinlenmiş olacak. Gerçi bir kısmı Güney Amerika'dan falan geliyor.
Ay, burnum akıyor ya.
Top rakipte adam adama markaj uygulandığında rakip santrfor geri gelerek derine indiğinde Galatasaray'ın iki merkez orta sahası rakip orta saha oyuncularıyla eşleştiğinden forvet oyuncuları topla kolayca buluşabiliyor. Bu da baskının kırılmasının ardından rakibin oyun kurarak çizgideki takım arkadaşlarına rahatça pas atmasını ve
Boykot, boykot abi tabii, ben Selçuk'tan izleyeceğim maçı.
oyunu genişletmesini sağlıyor. Ayrıca rakip santraforun derine gelmesiyle birlikte Galatasaray savunmasından bir stoper de öne çıktığında takım önde yakalanıyor ve savunma arkasına sarkmalar için boş alan bulunuyor. Burada
Selçuk'tan boykot. Niye lan, o ne yaptı?
özellikle önde pres baskı yaptığı zaman Galatasaray stoperlerin de çıkması, Davinson
O da mı? O da mı boykot?
Sanchez'in bazen öne çıkması mesela arkada boşluk bırakılmasına neden oluyor. Orada da kaymaların doğru ayarlanması gerekiyor.
Oo, o zaman o da boykot.
Okan Buruk her dizilişte genişliği
O zaman nereden izleyeceğiz? O zaman izlemiyoruz, boykot.
bek oyuncuları da sağlıyorken dörtlü savunmada kanat oyuncularını daha iç bölgelerde kullanıyor.
Ne oldu ya?
Sarı kırmızılar genellikle merkezden oyun kurup topu kenarlara yönlendirmeye çalışıyor ancak rakip takım ön alanda sert bir baskı uygulamaya başladığında uzun toplarla çıkmayı tercih edebiliyorlar. Çoğunlukla Osimhen'e doğru uzun paslar atılsa da kenarda boş bir oyuncu bulunduğunda zaman zaman ona da uzun top gönderildiği görünüyor. Biraz daha son haftalar üzerinden konuşacak
TRT Radyo yazıyor ya. <laughs> Adamın dünyadan haberi yok.
olursak Okan Buruk son 3 maçta 3 farklı şey denedi. Kasımpaşa maçında Sara'yı 10 numarada, Lemina ve Torreira ile ise merkezde çift pivot olarak izlemiştik. Sallai ve Barış Alper ise kanatlarda görev yapmıştı. Lemina'nın dahil olmasıyla beraber daha dinamik bir orta sahaya çıkmış olsa da savunmadaki sorunlara ve yer yer set oyunundaki zayıf üretkenliği de pek bir artısı olmadı. Sonraki Alanyaspor maçında ise Sara sağ kanada geçerken Barış sol kanada, Morata ise 10 numaraya geçti. Morata 10 numara pozisyonunda biraz daha derinde kalmış olsa da tıpkı ikinci bir forvet gibi hücum ve orta saha arasında bağlantı olmaya çalıştı. Sonraki Antalyaspor maçında ise Sara merkeze geri dönerken onun yerine Yunus geçti.
Selamünaleyküm.
Bu maçta da
Abdü hoş geldin, hazır mısın?
Hazırım.
Ne oldu lan, sesin kötü geliyor.
Abi boğazım kuru ya.
Al işte.
Tam su içemedim biliyor musun?
Al işte Abdü.
4-0'lık bir galibiyet aldı Sarı Kırmızılılar.
Normalde 6-7 bardak içiyordum.
Burada özellikle Lemina ve Morata geldikten sonra ideal 11 bulma konusunda biraz sıkıntı yaşadığını söyleyebiliriz Galatasaray'ın.
4-5 tane içtim.
Ve son haftalarda özellikle Osimhen'in bireysel performansının zirve yaptığını, rakip savunmacılara tek başına baskı yaparak bile gol pozisyonuna takımını soktuğunu söyleyebiliriz.
Az içmişsin lan.
Peki Galatasaray nasıl bir kadroyla çıkabilir? Siz beğeni butonuna basarken ona bakalım.
Davinson Sanchez Brezilya maçında bir kafa travması yaşadı. Anlık bir bilinç kaybı yaşadığı da
Şu an en şüpheli olan Davinson değil mi Galatasaray'da?
söylendi. Ancak son haberlere göre bu maça çıkabileceği söyleniyor. Roland Sallai ve Yunus Akgün de sakatlıkları nedeniyle milli kamplardan ayrılmışlardı. Yine Kaan Ayhan da hatırlayacaksınız Macaristan ilk maçında sakatlanarak oyundan çıkmıştı. Dolayısıyla bu oyuncuların oynayıp oynamayacağı şu anda belirsizliğini koruyor. Morata'nın da
Kaan Ayhan sakat olmasa da 11'de oynamaz ki zaten. Oynar mı?
milli maçlarda bir rahatsızlık yaşadığı söyleniyordu ancak son Hollanda maçında yedekler arasında vardı. Bunlar haricinde Jakobs'la Icardi zaten uzun zamandır sakat biliyorsunuz. Burada Okan Buruk ilk kez Fenerbahçe derbisinde beraberliğe yakın bir anlayışla, yani beraberlik hedefine yakın bir anlayışla sahaya çıkmıştı.
Değil mi? Oynamaz yani.
Ben yine puan farkında düşünerek buna benzer bir planla Beşiktaş deplasmanına gidebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden santrafor'da değişmeyen isim Osimhen olacaktır.
Abi Jakobs da döndü daha gündem değişsin diye.
Evet, Jakobs da başlamış takımla çalışmalara.
Kanatların birinde Barış Alper, diğerinde Ahmet Kutucu olabilir. Sallai'nin ve Yunus'un sakatlığı düşünüldüğünde. Burada Fenerbahçe maçında olduğu gibi Sara, Lemina, Torreira üçlüsünü merkezde görebiliriz. Tabii son haftalarda Morata'yı
Sallai ve Yunus sakat diyor.
Evet.
O zaman evet, yani dediği gibi olur. Ahmet Barış olur kanatlar.
10 numara gördük ama ben ikinci yarıya saklanacağını ve orta sahada daha güçlü çıkılacağını düşünüyorum. Stoper'de ise Sanchez dediğim gibi çok büyük ihtimalle olacak.
Jakobs boykot. Lan o Jakobs <laughs> değil lan, o oyuncu olan Jakobs'tan bahsediyorlar.
Yanında da Abdülkerim zaten oynayacaktır.
Abi biz onu boykot bunu ne içeceğiz biz ya?
Ancak Sanchez'in kendisini iyi hissetmemesi durumunda orada Cuesta olabilir.
Sakin.
Tabii Sanchez'in eksikliği Galatasaray için çok çok büyük bir eksiklik olur.
Verin espresso lütfen bana.
Ben muhtemelen oynayacaktır bir şekilde diye düşünüyorum.
Abdü dün story atmışsın boş espresso bardağıyla.
Abi yani tarzımız farkımız.
Ne oluyor abi? Sen de mi tarafını belli ettin? Tarafını belli ediyorsun abi anladığım kadarıyla.
Sol bekte Eren Elmalı, sağ bekte de Frankowski yerini alacaktır diye tahmin ediyorum. Kalede de herhalde Muslera zaten olur. Özellikle Eren, Abdülkerim, Osimhen gibi oyuncuların milli aradan da sağlam bir şekilde geldiğini söylemek gerekiyor Galatasaray'da. Peki bu iki takımın arasında nasıl bir maç olabilir? Bir de onu konuşalım. Beşiktaş ilk golü yediği 10 maçta sadece 3 kez kazanabildi bu sezon Süper Lig'de.
Bravo.
Galatasaray ise ilk golü attığı 21 maçın 19'unu kazandı. Yani burada net bir şekilde Galatasaray ilk golü atarsa maçı kazanır ya da en azından yenilmez diyebiliriz. Çünkü siyah beyazlar genellikle geriye düştüğü maçları çevirme konusunda oldukça fazla sıkıntı yaşıyor.
Abi.
Solskjaer geldikten sonra bu reaksiyon birazcık daha dönmüştü. Ancak geçtiğimiz yıl yine Beşiktaş yarıştan koptuktan sonraki derbileri hatırlarsanız erken dakikalarda iki takımdan da gol yiyip sonrasında çok da fazla geri dönüş yapamamıştı Beşiktaş. Yine Beşiktaş'ın çok fazla kafa golü yediğini ve Galatasaray'ın çok fazla kafa golü attığını da söyleyebiliriz. Zaten ilk maçta da tekrar hatırlatayım, duran toptan atmıştı Galatasaray golü. Kilidi o şekilde açmıştı yani. Burada da kafada özellikle çok iyi olan Osimhen ve stoperler fark yaratıyor.
<clears throat>
Yani Galatasaray'ın sıkıştığı anlarda çok fazla şut çekmeye başlayıp korner, free kick gibi şeyler kazanmaya çalışıp duran toplar kazanmaya çalışıp buralardan pozisyon yaratabileceğini öngörebiliriz. Özellikle Fenerbahçe maçındaki plana benzettik Galatasaray'ı ama orada Galatasaray korner bile atmadan maçı bitirmişti. Ben burada birazcık daha korner almaya çalışacağını düşünüyorum oyun sıkışsa bile. Beşiktaş tarafında ise tabii ki dediğim gibi topu Galatasaray'a bırakıp birazcık daha hızlı hücumlarla, geçiş hücumlarıyla Rafa Silva ile gitmek daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Zaten tekrardan Beşiktaş'ın bu sezonki başarılı olduğu maçlara baktığımızda ilk Galatasaray maçı, Fenerbahçe maçı, Lyon maçı, bunlarda hep rakibe daha fazla topu vererek daha net şekilde az ama öz pozisyona girerek Beşiktaş kazanmasını bilmişti. Solskjaer de bu yöntemin tam olarak üstadı zaten. O yüzden
Ya ben Fenerbahçe takılmamış olsa Okan Buruk bu maçı kesin kazanmaya çıkar diye düşünüyordum ama Fenerbahçe takıldığı için bence Okan Buruk şey diyecek. Ya kazanamıyorsam kaybetmeyeyim mantığında bir oyun planı.
He, berabere yatayım diyorsun yani.
Yani kazanamıyorsam en azından kaybetmeyeyim oyun planıyla çıkacağını düşünüyorum Okan Buruk'un.
Hele bir kaybetsin.
özellikle ilk golü Beşiktaş atarsa bol gollü güzel bir derbi izleyebiliriz diye düşünüyorum.
Abi Kadir Gecesi'nde 33 rekat namaz kıldım ve duamı da ettim.
Dediğim gibi Galatasaray gol atarsa zaten maç o şekilde bitebilir.
Sana öyle söyleyeyim.
Oy Allah kabul etsin.
Ama Okan Buruk'un da genellikle daha çok pres yapıp geçiş hücumu oynatmayı sevdiği düşündüğümüzde iki takımın da topu birbirine vermeye çalıştığı ve bol geçişli bir maç da izleyebiliriz diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Her şeyden önemlisi umuyorum kavgasız, polemiksiz bir derbi olur. Şu anda ben videoyu çekerken yabancı hakem olup olmayacağı konusunda bir kesinlik yoktu ama olmamaya daha yakın haberler vardı ve bunun da pek adil olmadığını düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü madem bir derbide getirildi, diğer derbilerde de getirilmesi gerekirdi.
Doğru.
Bununla ilgili zaten detaylı görüşlerimi kanaldaki diğer yayınlarda falan bulabilirsiniz.
Doğru.
Ancak benim esas endişem futbolun dışına çıkılmaya çalışılıp insanların algısının buraya kaydırılmasına yönelik bir hamle olabileceği üzerine. O yüzden tüm izleyicilerimden sağduyu ve dikkat rica ediyorum.
<clears throat>
Muhtemelen ben de derbi günü oralarda olacağım içerik üretmek için. Umarım kazasız belasız hak edenin kazanacağı bir derbi izleriz. Burada geçmiş taktik analizlere göz atabilirsiniz. İlerleyen
Sağduyu. Eline ağzına sağlık abi. Sağduyu.